Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Herkesin severek ve beğenerek izlediği Yalı Çapkını yirminci bölümü ile reytinglerde yine zirvenin tek sahibi oldu ve dizimizin reytingleri yirminci bölüm itibariyle daha da yükselerek devam edecek. Çünkü artık bizleri beklediğimiz sahneler bekliyor. Eğer sizler de Yalı Çapkını ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.